Yarası. Ee, geçmişteki ocakzadelerin çocuklarının o tür görevlere devam etmemesi, hepsinin okuyup akademisyen ya da başka mesleklere atılmasından dolayı, dedelik makamını devam ettirmediklerinden dolayı e, maalesef Aleviliğin geçmişten geleceğe aktarılacağı bir e, durum yok. Bütün köylerimizde, bütün Alevi köylerinde büyük ihtimalle aynı şey geçerli. Bunu bir önceki dedelerimize veya ocakzadelerimizin de suçu olduğu kanaatindeyim. Neden suçu olduğu kanaatindeyim? Kendilerinin haricinde hiç kimseyi yetiştirmedikleri için, geleceğe neyin nasıl olduğunu anlatmadıkları için, bundan dolayı yaşanan şu anki olumsuz durumlar, birçok cemevimiz dedesiz çeşitli köylerden e, cemevine dedeler getirip, post işlerine getirip onlarla görev yaptırmaya çalışıyoruz. Örneğin biz mesela e, yakın köyümüz Yusufoğlan'dan cenazelerimize ve diğer şeylerimize e, hoca getirmek zorunda kalıyoruz. Devletin dayattığı cami ve imam ve Alevi köylerine imam atamalarının önüne geçmek için geçmişteki bizim dedelerimizin de bunları görerekten gençlerini eğer kendi çocukları olmuyorsa en azından o köyde eğitilebilecek çocukları yetiştirip kendi yerine oturabilecek, Aleviliği geleceğe aktarabilecek, o toplumu bir arada tutabilecek özelliklere sahip olacak insanlar yetiştirmesi lazım. Şöyle bakıyorsunuz, e, bu alanda büyük bir boşluk var. Devlet buna el atmaya çalışıyor. Bir yerde devleti de istemeyen bir Alevi kurumları var. Öbür tarafta yap diyorsun, e ben yaptım, ocakzadeyim, e kimi yetiştireyim diyor. Kendi çocuklarını üniversitelerde okutuyor, büyük yerlerde okutuyor, büyük yerlere gelmesini sağlıyor ama Alevi halkını ve Alevi köylerini ve geçmişte dedelik yapıp ondan hizmet verdikleri insanları unutuyorlar. Bundan dolayı maalesef e, çok geniş olarak anlatamayacağım bir konu ama kanayan bir yaramız ve Aleviliğin kanayan bir yarası, Aleviliğin geleceğe aktarılamaması da büyük bir şey maalesef, eksiklik.
Burada o zaman en